İlkini düzenleyeceğimiz Türk Ticaret Fuarı, Türk Devletleri Ticaret ve Yatırım İşbirliği Forumu ve Fuarı'nı Türkiye Ticaret Bakanlığı bünyesinde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin izniyle Türk Devletler Teşkilatı Türk Ticaret ve Sanayi Odalar Birliği İşbirliği ile Brok Uluslararası Danışmanlık olarak yedi dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihlerinde ticaretin kalbi olan İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleştireceğiz. Türk Ticaret Fuarı'nda ana amacımız Türk devletlerinin iş insanlarının ekonomik ilişkilerini geliştirmek ve güçlendirmektir. Türk Ticaret Fuarı Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkiye, Özbekistan, Macaristan, Kuzey Kıbrıs, Türkmenistan arasında ticaret, sanayi, yatırımlar, teknoloji ve hizmetlerin geliştirilmesini amaçlayan ve devlet kurumlarınca desteklenen bir platformdur. Bugün yüz yetmiş sekiz milyon nüfusluk ve bir nokta dokuz trilyon dolarlık ekonomik büyüklüğe sahip Doğu-Batı arasında ticaretin kesişim noktasında bulunan Türk devletleri, zengin doğal kaynakları ve orta koridor adlandırılarak stratejik ticaret yolu üzerinde bulunmaları sebebiyle büyük fırsatlar sunmaktadır. Azerbaycan Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'in dediği gibi bizim ailemiz Türk dünyasıdır. Biz ortak çabalarımızla öyle yapmalıyız ki Türk Devletleri Teşkilatı küresel arenada güç merkezi haline gelsin. Bunu ancak birlikte başarabiliriz.
Ben ümit ediyorum ki beş yıl içerisinde biz yüz milyar dolar hedefine ulaşacağız. Nasıl ulaşacağız? İşte az önce bahsettiğim gibi e, Türk Yatırım Fonu'yla, e, Ortak Sanayi ve Ticaret Odamızın etkinlikleriyle, e, siz iş adamlarının, iş dünyasının Türk Ticaret Fuarı gibi etkinlikleriyle bir araya gelmesi gerekiyor. Daha çok iliş-, ilişkiler kurması gerekiyor. Daha çok ticaret yapmanız gerekiyor. Bizim de görevimiz sizler için bu imkanları, altyapıyı sağlamak. Türk Ticaret Fuarı nedeniyle Aygün Hanım'ı bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Kendisine başarılar diliyorum.
Söz konusu e, fuarın e, Türk Ticaret Sanayi olarak e, destekliyoruz. Tüm sekiz devletin milli odalarını yaklaşık olarak iki milyon şirketi temsil ediyor biliyorsunuz. Bunların bir milyon, bir buçuk milyonu zaten Türkiye'de, e, geri kalanlar da yedi Türk devletinde.
Devletlerimizin Ekonomi Bakanlık, Ticaret Bakanlıklarında Türk Devletler Teşkilatı'nın çalışma planı içinde olan bir fuardı. Bu vesileyle de fuarın gerçekleşiyor olması bu sene itibariyle büyük bir açığı da kapatmış olacak. Organizasyon Komitesi'ne, Türk Devletler Teşkilatı'na ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Türk Devletleri Teşkilatı'nın üyeleri olan bu fuar inşallah hepimize fayda getirecek. Bizim birliğimizi, gücümüzü, dostluğumuzu gösterecek olan kazan kazan olarak hepimize fayda getireceğini ümit ediyorum.
Türk Ticaret Fuarı, Türk devletleri ve Türk dünyasıyla ekonomik işbirliğini güçlendirmeyi hedefleyen çok önemli bir fırsattır. Çeşitli yirmiden fazla sektör hedefleyen çok önemli firmalarımızın ürünlerini ve hizmetlerinden projelerine kadar tanıtımlarını yapabilmeleri için bir olanak sağlıyor. Tabii bununla beraber Türk dünyasına yeni iş fırsatları da yaratacağından hepimiz eminiz.
Bugün biz bazı ekonomik göstergelere dikkat yetirirsek, Azerbaycan'ın coğrafyada kendisine has bir güçlü bir ekonomisinin olduğunu görürüz.
Türk Ticaret Fuarı Türk devletleri arasında gecikmiş bir organizasyon aslında. Ama her şeye rağmen bugün işte artık hayata geçme aşamasında, o açıdan başta Aygün Hanım olmak üzere organizasyonda emeği geçen herkese, teşkilatımıza ve diğer büyükelçiliklerimize çok teşekkür ediyorum.
Bu muazzam gücü bu tür organizasyonlarla, siyasi olarak tabii ki alınan kararlar var ama bu tür organizasyonlarla da biz bu gücü senkronize bir hale getirmeliyiz. Bir tek Türk Devletler Teşkilatı bölgesi Hinterland'ı. Siz buna Türkistan coğrafyası deyin, siz buna Turan deyin, siz buna ne derseniz deyin adını. Ama mutlaka mutlaka burada ticari bir birlik kurulmalıdır.
Burada bir arada olmamızın sebebi Türkiye'den önce tüm Türk devletleriyle birlikte büyük bir güç olmak ve daha sonra da bunu dünya ile kazanımlarımızı Sayın Başkanım Gökhan Bey'in de dediği gibi paylaşmak, daha adil bir düzen oluşturmak.
Aygün Hanım'ın e, fuarla ilgili çalışmalar yaptığı günlerde ne gönül bağıyla buradaki insanlar birbirine bağlı demek ki. Biz de aynı e, tarihlerde dergimizde dosya konusu yaptık. Başlığı Yeni Ekonomik Güç Türk Teşkilatı e, diye. Böyle bütün devletlerin bütün ayrıntılarıyla yer aldığı, hangi fırsatların, hangi iş fırsatlarının e, gündeme getirileceği bir e, çalışma yapıyoruz.
Türk dünyasında kadın tarih boyunca hep öndedir biliyorsunuz. Bu etkinliği de, yani bu çalışmayı da bugün bizi buraya getiren çalışmayı da bir kadın yapıyor. Onun için ona bir alkış istirham ediyorum hepinizden. Ee, gerçekten e, Türk dünyasının kadına verdiği önemin somut göstergesi diye düşünüyorum. Hepiniz
Türk Devletleri Teşkilatı bir araya gelerek güç birliği yapmanın, ortak hedefler doğrultusunda hareket etmenin ve küresel arenada daha güçlü bir ses olmanın en somut örneğidir.